En büyük sıkıntı ise bizlerin bu virüsü doğal bulmaya başlamış olmamız. Bu virüsün katiyen bize bulaşacağını düşünmüyoruz. Maskelerimizi hijyenik kullanmıyoruz. Eğlence mekanlarına veya restoranlara gidip yanyana oturmaktan rahatsızlık duymuyoruz. Mesafe koymaktan rahatsızlık duymuyoruz. Bir markete gittiğinizde oradan kapma şansınız var. Bir eczaneye gittiğinizde oradan kapma şansınız var. Çünkü herkes sizin gibi davranmıyor. Ekseriyesi sizin gibi davranmıyor. Hastalığı normalleştirdik çünkü biz. Anlatabildim mi? Yani algı olarak normalleşti bizde bu hastalık. Yani biz bu hastalık aslında yokmuş gibi yaşıyoruz. Yokmuş gibi yaşadığımız için zaten yayılacak. Hükümet de yokmuş gibi yaşıyor. Zaten hükümet yok hükmünde, o da öyle düşündüğü için öyle yaşıyor.